Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan.
Merhaba arkadaşlar, ben Eren.
Şimdi arkadaşlar e, biz üçüncü bölümde buraya gelmiştik. E, bulamadık. Videoyu başlattık. Aradık aradık bulamadık. Videoyu kapattık. Çünkü böyle sizin belki şey istemedik. Biz de e, sizden gelen fikirleri e, alttan yazarsınız YouTube'da. Bunları öğrenmemiz iyi olur çünkü gerçekten bulamadık. Biz şimdi Game Mode birde buraya uçacağız. Eren gel. Game modumuzu kapayacağım. Eren.
Tamam.
Şimdi Eren tüm eşyaları boşalt sandı şeye. Game modunu kapayacağım. Al elmanı Eren. Eren elmanı al. Heh. Şimdi gidiyoruz.
Aldım kanka.
Eşyayı deli at demiş. Not en çatlı elmalar puan. Çıksana. Lan. Pardon arkadaşlar, game mode kapanmış. Neyse. Şu ben et atacağım. Lan. Nasıl atacağız lan? Eren çıksana bir. Yes. Attık, gel. Altı elmamızı alalım. Al. Pardon. Game modumuzu kapayalım. Attım yere. Gel. Lan ananı.
Oğlum insan yardım eder.
Oğlum ya, creeper etti yani şeyin içine.
Ha bak ne buldum süper.
Lan.
Allah yemek.
Nereden buldun lan?
Sandıktan. İlk başta.
Sen şunu öldürsene. Oğlum bunları niye yanına alıyorsun? Şunu koy.
Yemek koymuş.
Al.
Al altmış dört tane ekmek.
Yemin et lan sandıktan aldığını.
Altmış. Vallahi.
Neyse.
İlk başta.
Gel. Oraya gitme yolunu bulacağız Eren.
Ben buldum galiba. Hmm.
Lan hızlı koşmadı ya. Aa.
Olmuyor ki.
Kanka oluyor da benim tam şeyde bitti. Oluyor da hıp hızlı yapacaksın, hiç durmayacaksın. Ama oraya gitmiyor işte. Lan.
Su kovası var lan bende.
Ben geçtim. Oley. Eren saat kaç?
Kanka.
Bir dakika bakayım. Ha, var.
Al çektim. Kanka ilk başa gitmeliyiz.
Bir tane elma at.
Ben makas. Bende de abi makas.
Sen nereden aldın suyu falan? Bak suyu. Bana suyu at, suyu at, suyu at. Her şeyi at bana bir. Ha. Bir dakika kastı.